Yıl bin dokuz yüz doksan yedi. Gece yarısına yakın bir saatte Konya'ya doğru seyreden İpek Turizm otobüsü sessizliğe gömülmüş bir yolculuk yapıyordu. Yolcuların büyük bir kısmı uykuya dalmıştı. Ancak bu sessizlik kısa süre sonra dehşet verici bir olayla yerini çığlıklara ve alevlere bırakacaktı. Otobüs Karapınar ilçesi yakınlarında karşı yönden gelen bir tankerle korkunç bir çarpışma yaşadı. Kaza sonucu şiddetle sarsılan otobüsün içinde boynu kırılan bazı yolcular uykudan hiç uyanmadan hayatlarını kaybettiler. Otobüs anında alev topuna dönerken çoğunluğunu üniversite öğrencilerinin oluşturduğu diğer yolcular gözlerini cehenneme açmış gibi bir kabusun içinde buldular. Araç çılgınca yanmaya başlamıştı ve gençler panik içinde kurtulma çabasına giriştiler. Ancak kaza anındaki kilitlenen ve sıkışan kapılarla başa çıkmak, alevlerin içinden kaçabilmek için verdikleri mücadelede başarısız oldular. Yüksek bir can havliyle kapılara saldırmalarına rağmen alevlerle çevrili araçlardan kaçma çabaları sonuçsuz kaldı. bin dokuz yüz doksan yedi yılında insanların hayatını karartan bir trajediydi bu. Karapınar Ereğli arasındaki D üç yüz otuz karayolunda seyir halinde olan bir M A N marka petrol tankeri şoförü yirmi dört Ekim tarihinde direksiyon başında uykuya daldı. Bu anlık dalgınlık büyük bir felakete yol açtı. Tankerin kontrolünü yitiren şoför karşı şeride geçti ve karşı yönden gelen Mercedes-Benz sıfır dört sıfır üç otobüsle kafa kafaya çarpıştı. Korkunç çarpışmanın etkisiyle iki araç da alev alev yandı. Olayın hemen ardından çıkan yangın kısa sürede çevreyi sarmış ve birçok canın kaybına sebep olmuştu. Bu feci kaza sonucunda araçlarda bulunan kırk dokuz kişi yaşamını yitirirken dört kişi de ağır yaralandı. Olay yerindeki kurtarma ekipleri kısa sürede müdahale etmeye çalıştı. Ancak yangın ve kaza sonrası ortaya çıkan karmaşa kurtarma çalışmalarını zorlaştırdı. Gencecik insanların feryatları o korkunç olayın ardından yükselirken Acı dolu çığlıklar alevlerle birleşip gökyüzüne yükseliyordu. Kızıllığı gören, yakarışları duyan yöre sakinleri ani bir uyanışla yataklarından fırlayarak felaketin yaşandığı yere doğru koştular. Ne yazık ki korkunç bir gerçekle yüzleştiler. Çırpına çırpına yanan kırk dokuz gencecik insan bedeni. Bu yangının alevleri altında kalmış, acımasız bir şekilde kömürleşmişti. Olay yerine hızla ulaşan anneler, babalar, akrabalar ve yakınlar sevdiklerinin yanık cesetleriyle karşılaşınca adeta dünyaları yıkıldı. Acı haberle yıkılan aileler çaresizlik içinde yaşamlarını kaybeden ve sevdiklerini kurtaramamanın acısıyla baş başa kaldılar. Asker, polis ve diğer görevliler bu trajediyi görerek içlerindeki acı gözyaşlarına hakim olamadılar. Türkiye'yi derinden sarsan bu korkunç kazanın sorumlusu kısa sürede tespit edildi. Kamuoyuna yansıyan haberlere göre otobüsü yöneten Muammer Çiçekyurt adeta bir trafik canavarı olarak nitelendiriliyordu. Daha önce kullandığı özel bir araçla karıştığı kazada üç kişinin hayatını kaybetmesine neden olan Çiçekyurt'un aynı zamanda bir gözü de görmüyordu. Yani bu canavar sadece tehlikeli değil, aynı zamanda görme yetisinden yoksun bir sürücüydü. Gıcır gıcır bir otobüsün daha beş ay önce üretilmiş olmasına rağmen çıra gibi yanmasının ardındaki nedenlere gelince çarpışan tankerin başlattığı yangın otobüse hızla sıçramış ve bir gaz tüpünün patlamasıyla birlikte her iki araç da bir anda alev topuna dönmüştü. Televizyon ekranlarında dönen yanmış ceset görüntüleri ana haber bültenlerini sürekli olarak kaplamış ve izleyenlerin yüreklerine acı bir dokunuş yapmıştı. Televizyon spikerleri sanki aynı nefesi alıyormuşçasına kör trafik canavarı olarak adlandırdıkları sürücüyü ve ona iş veren İpek Turizm Şirketi yetkililerini suçlamaktan geri durmuyordu. Neyse ki bir suçlu bulunmuş ve medya tarafından adeta linç edilmişti. Toplum bu suçlunun belirlenmesiyle bir nebze olsun rahatlamış gibi görünüyordu. Ancak bu trajik olayın ardındaki acı gerçekleri kabullenmek ve bu tür felaketlere karşı alınacak önlemler konusunda daha derin bir düşünceye yönelmek gerekiyordu. Linç kampanyasının ortasında tek farklı ses Selçuk Üniversitesi öğretim üyelerinden Profesör Akbay Tugay Gökçe'den gelmişti. Bu bilim adamı kaza sonrası çıkan yangına piknik tüpü değil, çok miktarda bir patlayıcı maddenin neden olduğunu iddia ediyordu. Bu durumda akaryakıt tankerlerinin boş olması göz önüne alındığında otobüsün taşıdığı kimyasal bir madde mi alev almıştı? Profesör Gökçe'nin iddiasına göre piknik tüpü ateşe verilse dahi bu kadar yoğun ve hızlı bir yangına yol açmazdı. Dolayısıyla bu durumda başka bir patlayıcı maddenin devreye girmiş olabileceği düşünülüyordu. Akaryakıt tankeri boş olmasına rağmen otobüsün içinde bulunan belirli bir kimyasal madde ya da malzeme yangını bu denli şiddetli hale getirmiş olabilir miydi? Bu soruların yanıtları olayın detaylı bir şekilde incelenmesi ve uzmanların bu konuda detaylı bir analiz yapması gerekiyordu. Profesör Gökçe'nin iddiası soru işaretlerini artırmış ve olayın ardındaki gerçekleri daha da karmaşık bir hale getirmişti. Bu sorunun cevabını bulmak üzere Karapınar Asliye Ceza Mahkemesi devreye girecekti. Mercedes firması kazada yanan otobüsü ürettikleri için hiçbir üretim hatası yapmadıklarını iddia ediyordu. Onlara göre sorun görme özürlü bir sürücü ile güvenlik önlemleri alınmadan yola çıkarılan eski bir akaryakıt tankeri arasında aranmalıydı. Sürücüler kazadan önce frene basmamış ve yaklaşık iki yüz kırk kilometrelik hızla çarpmasıyla engellemek için bir girişimde bulunmamışlardı. Bu nedenle ortaya çıkan büyük enerji yangına ve ölümlere sebep olmuştu. Dünya devi Mercedes'in bakış açısına göre sorumluluk sadece otobüs şoföründe ve kaza anındaki olaylarda değil, aynı zamanda kaza öncesindeki güvenlik önlemlerinin eksikliğinde ve karşılarındaki akaryakıt tankerinde aranmalıydı. Mahkeme bu iddiaları ve çelişkili açıklamaları değerlendirerek kazanın nedenlerini aydınlatmaya çalışacaktı. Bu süreçte her iki tarafın sunduğu deliller ve uzman görüşleri de dikkate alınacaktı. Madalyonun öbür yüzündeki görüntü ise oldukça farklıydı. Kazadan sağ olarak kurtulan kör trafik canavarı olarak adlandırılan sürücü Muammer Çiçekyurt'un çalıştığı İpek Turizm Şirketi'nin sahibi Derviş Binboğa büyük bir fedakarlıkla ve insanlık duygusuyla dolu bir tutum sergiledi. Hakarete uğramayı, hatta dayak yemeyi göze alarak kazada yaşamını yitirenlerin cenazelerinin kaldırılmasına ve mevlitlerinin okunmasına yardımcı oldu. Maddi zorluk içinde olan bazı ailelere destek sağladı ve onların bütçelerine katkıda bulundu. Trafik şehidi olarak nitelendirilen fidanların anısını yaşatmak adına otuz iki bin ağaç fidanı diktirdi. Kazadan önce yüzde seksenlere ulaşan yolcu oranı bu trajik olayın ardından bir anda yüzde beşe düşmüştü. Bu durum İpek Turizm Şirketi'nin işlerinin ve sahibi Derviş Binboğa'nın sağlığının giderek kötüleşmesine neden oldu. Binboğa varını yoğunu satmak zorunda kalarak hem şirketini hem de kişisel yaşamını sürdürmeye çalışıyordu. Bu zorlu dönemde yaşadığı maddi ve manevi sıkıntılara rağmen trajediden etkilenen ailelere yardım elini uzatmaktan vazgeçmedi. Her şeyin bittiğine inandığı bir gün Derviş Binboğa'ya ulaşan bir bilgi, yaşama yeniden dört elle sarılmasını sağladı. Çünkü bu ihbara göre kaza sonrası çıkan yangına ve dolayısıyla yolcuların yanarak ölümlerine otobüsün yakıt deposundaki bir tasarım hatası sebep olmuştu. Mücadeleye otobüsü kullanan sürücünün iddia edildiği gibi kör olmadığını, bir gözünün tam, diğer gözünün onda altı gördüğünü kanıtlayan resmi rapor olarak başladığı, rapora göre Muammer Çiçekyurt'un sürücü belgesi almasında hiçbir tıbbi engel yoktu.
Mercedes'in raporu ise tam tersini savunuyordu. Onlara göre sürücü yüzde elli görmüyordu. Bu yeni bilgi olayın ardındaki gerçekleri aydınlatmak adına büyük bir dönemeç oldu ve Derviş Binboğa'nın mücadele ve azmini güçlendirdi. Hem sürücü Muammer Çiçekyurt'un sağlık durumu hem de otobüsün tasarımındaki olası hataların ortaya çıkarılması adil bir değerlendirmenin yapılmasına olanak tanıyacaktı. Karapınar Asliye Ceza Mahkemesi yangının sebebini araştırmak üzere Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden bir bilirkişi heyeti oluşturdu. Bilim adamlarının incelemesi devam ederken Derviş Binboğa'ya yurdun çeşitli yörelerinde yanan Mercedes otobüslerle ilgili haberler gelmeye başlamıştı. Binboğa hemen olay yerine koşuyor, yangının çıkış nedenini öğrenmeye çalışıyordu. Kuşkular hep aynı yerde toplanıyordu. Tanıklar yangınların otobüslerdeki yakıt deposundan kaynaklandığını öne sürüyorlardı. Derviş Binboğa bu yeni gelişmeler karşısında adeta bir dedektif gibi hareket ediyordu. Otobüslerin yakıt depolarındaki tasarım hataları olayın yalnızca bir tesadüf olmadığını gösteriyordu. Binboğa bu verileri toplamak ve mahkemeye sunmak üzere elinden geleni yapıyordu. Yangınların benzer şekillerde tekrarlanması İpek Turizm Şirketi'nin ve Mercedes'in sorumluluklarını daha da artırıyordu. Mahkeme sonucunda ortaya çıkacak bilirkişi raporu bu trajik olayın ardındaki gerçekleri açığa çıkaracak ve sorumlu olanları belirleyecekti. Bilirkişi heyetini oluşturan bilim adamlarının tespitleri de bu doğrultuda önemliydi. Uzmanlar mahkemeye sundukları raporda sıfır dört sıfır üç model Mercedes otobüslerinin üretiminde hata yapıldığını ve yangının bu nedenle çıktığını çok net bir şekilde belirttiler.